Merhaba, bugün sizlere Samuel Muller tarafından yazılan Nordik Şirketinin Tarihi kitabından bahsedeceğim. Kitap orijinal dili Flemenkçedir. 1874 yılında Samuel Muller tarafından yazılmıştır. Kitapta Hollandalı bir balina avcılığı şirketi olan Kuzey Şirketi'nin yükselişini ve çöküşünü detaylandıran aydınlatıcı bir tarihi anlatılır. Kitabın konusu itibariyle de üniversite ve lise düzeyleri için uygundur. Fakat tarihi bir araştırma yapmayı amaçlamadığınız sürece sizlere birazcık sıkıcı gelebilir. Şimdi kitabın konusunu daha yakından inceleyelim.
Samuel Muller tarafından yazılan North East Company 19. Yüzyılın sonlarında yazılmış bir eserdir. Kitap Kuzey Şirketi'nin tarihi ve önemini özellikle 16. ve 17. Yüzyıllarda Kuzey Denizi'nde yapılan Hollanda seferlerine ve Hollanda deniz ticareti ile ilgili keşifleri üzerine daha geniş etkilere odaklanarak incelemektedir. Metnin açılışı bu kuzey sularında ticarete çevrilen uluslararası gerilimlerin tartışılması da dahil olmak üzere Kuzey Şirketi'nin Arktik seferlerine katkılarının ayrıntılı bir incelemesine zemin hazırlıyor. Okuyucuyu Kuzey Kutbu keşif ticaretinin zorluklarını aşmaya çalışan Hollandalıların gerçekleştirdiği çeşitli seferleri tanıtırken İngiltere ve Danimarka gibi diğer Avrupalı güçlere olan rekabet dinamiklerini de işaret ediyor. Yazar daha ünlü ticaret şirketlerine kıyasla nispeten silik olmasına rağmen Kuzey Şirketi'nin Hollanda çıkarlarını ilerlemekteki önemini vurguluyor ve dönemin keşifleri ve çabayla iç içe geçmiş tarihinin karmaşıklığını ana hatlarıyla ortaya koymaya başlıyor.